Bakın bu çorba çok basit çorbalardan bir tanesi. Öncelikle işin içine su koyacağım. Yaklaşık böyle 6 bardak kadar su koyuyorum. Burada birazcık fazlası var 6 bardağın. Fazlasını içeride bıraktım ve 6 bardak kadar su koydum. Yani 1 litreden birazcık daha fazla. Sonra altı yanıyor ve hafiften su kaynama noktasına doğru gidecek. Çorbamızın adı neden 4 kaşık çorbası? Çünkü içinde her bir üründen bir kaşık var. Toplamı 4 kaşık yapıyor. Nedir bunlar? Hemen söyleyeyim. Burada 1 yemek kaşığı kadar bulgur var. Hop direkt olarak içine gidiyor. 1 yemek kaşığı kadar pirinç var. O da hop içine gidiyor. 1 yemek kaşığı kadar kırmızı mercimek, hiçbir şey yapılmadan haşlanmamış ve benzeri. Çünkü kırmızı mercimek çok çabuk haşlanıyor biliyorsunuz. Hop o da işin içine gidiyor. Ve 1 yemek kaşığı kadar yeşil mercimek. Bu tabii ki önden haşlanmış, bir tur gazı çıkartılmış, bir tur üstünün kefi alınmış ve hafiften bir hacim kazanmış bir durumda. Tamam. Bu da işin içine gidiyor. Ve bütün 4 kaşık çorbasına adını veren mamullerin hepsi bunun içerisinde. Şimdi bu da yoğurt bazlı bir çorba olacak. O yüzden tuzunu yine en son koyacağım. Hep kafayı çalıştırarak işlem yaparsak hiçbir zaman pişman olmayız. Şöyle ki önce şunu şurada bir karıştırayım. Sonra şu yüksek ateşin olduğu bölümü alayım. Ve altı tam gaz yanarken bunu burada hafiften kaynar kıvama getireyim. Kapağını kapattım. İçindeki her şeyle beraber kaynar kıvama gelecek. Buradakilerin hepsinin pişmesi takriben 15 dakikayı bulur. 15 dakika içerisinde kırmızı mercimekte, söyle adını, pirinçte, bulgurda hepsi beraber şişer, 10 numara olurlar. Peki burada ne var? Her zaman olduğu gibi meyanemiz, yani bir su bardağı kadar yoğurdumuz var. Bunun içerisine bir tane yumurtanın sarısını ilave edeceğim. Tamam. Çorbanın kıvamını ayarlamak size kalmış durumda. O yüzden ununu 1 ya da 2 yemek kaşığı kadar koyabilirsiniz ama bu mevcut duruma yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar un iyi geliyor. Tamam. Onu da ilave ettim. Meyanede limon severiz. Aşağı yukarı böyle bir çeyrek limonun suyunu çekirdeklerini çıkarttıktan sonra şöyle komple içine sıkacağım.
Bu da tamamdır. Arkasından bunların hepsini çırparak karıştıracağım ve çorba kaynadıktan ve içerideki her şey birazcık pişme noktasına geldikten sonra da güzelce temperleyeceğim. Yani buradaki sıcak sudan bunun üstüne çekeceğim. Karıştıracağım, karıştıracağım. Sonra tekrardan bunun içerisine koyacağım. O iş tamam olacak. Bakalım. Olmuş gibi sanki. Evet. Pirinçler şişmiş. Mercimekler dağılmış. Yeşil mercimekler 10 numara 5 yıldız kıvamda. Şimdi şunu şimdilik şöyle bir kenara alayım da temperleme işleminde elimi kolaylaştırayım istiyorum. Bu pişmeye devam edecek şöyle kontrollü bir ısıda ve azıcık buradan alıp yumurtalı, yoğurtlu, unlu karışıma ekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi şu anda burası çok sıvı, adeta bir su kıvamında. Bunun içine eklediğimiz unla beraber güzelce helmelenecek ve kıvamlanacak bu arkadaş. Ama birazcık daha ısıtalım. Şöyle, ben garanticiyim. Hep böyle birkaç kaşık daha koyarım ki top garanti olsun. Hepsini de karıştırdıktan ve ısıttıktan sonra direkt olarak güzelce tencerenin içerisine aldım. Şöyle karıştırdıktan sonra da artık tuzunu, karabiberini ve baharatını ekleyeceğim. Bunun içerisine şöyle ihtiyaç duyduğu kadar tuz, bir parça da karabiber ilave ediyorum. Ağzını kapatmadan açık, birazcık tıkırdasın diye tekrardan ocağın üstüne alıyorum. Şöyle. Kısık ateşte birkaç dakika kadar daha tıkırdarken de ben bunun üstünün yağını yakacağım. Aslına bakarsanız sizin gayet iyi bildiğiniz ve 10 numara 5 yıldız her seferinde yaptığımız bir tarif. İsterseniz tereyağı koyun ama ben bunun içerisine zeytinyağını daha çok yakıştırıyorum. Ve yaklaşık şöyle 3 kaşık kadar zeytinyağı koyuyorum. Çünkü bunun içinde de hiç yağ yok ve bütün yağlılığını burada koyduğumuz yağdan alacak. Yağ kızdıktan sonra şurada elimin altında toz kırmızı biber ve kuru nane var. İçine birer tutam atacağım. Coslatıp direkt olarak bunun içerisine döküp karıştırıp servis edeceğim.